Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bu videoda sizlere iOS kullanıcıları için mobil PUBG nasıl indirilir ve Çin hesabı nasıl oluşturulur bunu göstereceğim arkadaşlar. Mobil PUBG, yani gerçekçi bir mobil PUBG arıyorsanız sadece Çin hesaplarında var. Çin App Store'da var. O yüzden bir Çin hesabına ihtiyacımız var arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Hemen App Store'a giriyoruz. App Store'a girdikten sonra buradan çıkış yapacağız hesabımızdan. Zaten şu anda da görüyorsunuz arkadaşlar, hesabımızdan çıkış yap seçeneğine dokunduktan sonra çıkışımızı yaptık. Şimdi hesaba tekrar giriş yapmadan bir tane Çin hesabı oluşturacağız. Bunu da nasıl yapıyorum? Safari'yi açıyorum. Bakın iOS'te bulunan Safari tarayıcıyı açıyoruz arkadaşlar. Başka tarayıcılardan denemeyin. Şimdi Apple kimliği oluşturma diye bir site var. Buradan yani site üzerinden Apple kimliği oluşturacağız. Eğer App Store üzerinden hesap oluşturursanız yapamayabilirsiniz arkadaşlar. Apple kimliği oluşturun seçeneğine dokunduktan sonra buradan bakın şimdi Apple hesabı oluşturacağım. Bir de bu sitenin linkini de bu videonun altındaki açıklamalarda sizlerle paylaşacağım, merak etmeyin. Şimdi adımızı girelim rastgele. Yani rastgele girmeyeyim de Ersin diyelim. Buraya da deneme yapalım arkadaşlar. Bir saniye, deneme. Evet. Yaptık. Şimdi bölgeyi Türkiye değil de Çin seçmemiz lazım arkadaşlar. Çin seçmezsek Çin hesabı olmayacak. Çin hesabı olmazsa App Store'daki Çin mağazasında bulunan uygulamaları veya oyunları indiremeyiz. Çin hesabını seçtikten sonra doğum tarihini sallayın arkadaşlar. Gün 12, ay 03 mesela. Yıl 1990 diyelim. Şöyle girelim rastgele. Bunlar gerçeği yansıtmıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane e-posta adresi gireceğiz. Yeni bir e-posta adresi oluşturabilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz e-posta adresi yeni olmalı ki Çin hesabı için kullanabilelim. Ben mesela Çin hesabı hesabi 1 diye bir tane e-posta adresi oluşturdum. gmail.com. Evet arkadaşlar, şifreyi de ne yapalım? Şifreyi de zaten buraları herkes görüyor ama bu hesabı oluşturduktan sonra eğer oluşursa ki arkadaşlar hepiniz kullanın diye halka arz edeceğim, onu da söyleyeyim. Şimdi şifreyi girelim. Cin 1 2 3 4 5 6 7 8 9 diye de girdik. Hesabımızı güvenlik sorusunu seçiyoruz. Güvenlik sorusunu tabii ki siz kendinize göre ayarlayın. Ben rastgele seçiyorum. Buraya Galatasaray yazalım. Güvenlik sorusu 2. Galatasaray yazamadım ama olsun. Hayalinizdeki iş neyi? Buraya Fenerbahçe yazalım. Üçüncü sorumuza da rastgele annenizin babanızın hangi şehirde tanışmışlar? Buraya da Beşiktaş yazalım. Rastgele yazıyorum çünkü rastgele bir hesap oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi resimdeki karakteri de şuraya yazarım. G mi o? G U L X herhalde arkadaşlar. Yazalım G U L X diye yazdık buraya. İnşallah doğru yazdık. Yazamadık. C'ye bastık. G L X, evet, G U L X, tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Hesabı oluştur diyelim, devam diyelim, bakalım ne olacak. Devam dedim. Evet. Doğrulama kodu girmemiz gerekiyor. Bu doğrulama kodu az önce girmiş olduğumuz e-posta adresine gitti. Şimdi e-posta adresine geldi arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Çin hesabı 1 diye bir tane e-posta adresi oluşturmuştum. 657 522 girelim. 657 522 diyelim ve bunu doğrulayalım hesabımızı. Hesabımızı doğruladık arkadaşlar. Şimdi App Store'u açacağız. App Store üzerinden işlemlere bakacağız arkadaşlar. Neler yapabileceğimize bakacağız. Şimdi arkadaşlar hesabı oluşturduk. Siteyle işimiz kalmadı. Benim siteme geliyorsunuz. Burada mobil PUBG indirme linkleri var ya. Burada iOS için bir tane indirme linki var. Hatta şöyle yakınlaştırayım, görüyorsunuz. iOS Download indir tıkla diye bir tane buraya ben link eklemiştim. Bu linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. App Store ile açılsın mı diyor. Evet diyeceğiz. App Store ile açalım. App Store'u açtığımızda diyor ki ne? Bu oyun şu anda Türkiye mağazasında yok. Çin mağazasında mevcut diyor. Hesabınızı Çin mağazası olarak değiştirin diyor. Mağaza değiştire tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Çin mağazasına gidiyor. Tekrar benim web siteme gidin. Tekrar iOS Download indir tıkla seçeneğine dokunun. App Store'la açılsın mı deyin. Açın deyin. Direkt o oyunu bulacak zaten. Burada gördüğünüz oyun geldi. Eğer oyunu direkt burada bulamazsanız arkadaşlar, zaten şu altta oyunlar seçeneği var. Oyunlar seçeneğinde alta doğru kaydırdığınızda burada zaten Mobil PUBG 1, 2, 3 diye yukarıdan aşağı sıralanmış abi. Bakın görüyorsunuz zaten. Burada kendileri sıralanmış. Burada görüyorsunuz bu bar içerisinde 1, 2, 3 diye sıralanmış. Üçü de Mobil PUBG, üçü de çok güzel. Android'de tanıtmıştım. Üçü de harika arkadaşlar. iOS'e indirebilirsiniz. Mesela biz bunu indirecektik. Bunu indirmek için hemen buradaki mavi butona dokunuyoruz. Mavi butona dokunduktan sonra mevcut Apple kimliğini kullanın diyor. Az önce oluşturmuş olduğumuz Apple kimliğini buraya giriyoruz. Çin hesabı oluşturmuştuk ya arkadaşlar. Çin hesabı 1 yazmıştık. Çin hesabı 1 @gmail.com diye giriyoruz ve parolamızı da giriyoruz. Cin 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tamam diyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra bizden tabii ki Çince bir ödeme yöntemi belirleyin gibi bir seçenek çıktı. Burada sağ taraftaki seçeneği kullanarak bu işlemleri yapmamız gerek ki kayıt işlemleri hala devam ediyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Ve ben bu yöntemle Çin hesabı oluşturdum, onu söyleyeyim bir kere. Böyle bir ekran geldi. Böyle bir ekran geldikten sonra en alttaki seçeneği aktif edin. Şöyle yeşil olacak. Daha sonra ekranın sağ üstünde görmüş olduğunuz gibi en sağ üst köşedeki seçeneğe dokunduktan sonra diğer adıma gidiyoruz.
İsim deneme, soy isim, pardon, soy isim deneme, isim Ersin olarak tekrar sağ üst köşedeki seçeneğe dokunuyoruz ve böyle bir ekran geldi. Bu ekranda arkadaşlar şu işaretlemiş olduğum seçeneği seçmeniz lazım. Bu ne demek oluyor? Ücretsiz bir Apple kimliği oluştur anlamında. Yani herhangi bir ödeme yöntemi belirlemeden. Tabii ki bunu da seçtikten sonra burada şimdi yapmamız gerekenler şu işaretlediğim seçeneğe rastgele bir şey girin. Ben ne gireyim? Ceyhan gireyim. Ceyhan. Şuraya da arkadaşlar görüyorsunuz yine işaretliyorum. Seyhan giriyorum. Bakalım. Evet, şu numara kısmına da herhangi bir numara sallayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bazen bu işlemleri kabul ediyor, bazen kabul etmiyor, onu söyleyeyim. Ama ben bu yöntemle bir tane Çin hesabı oluşturdum. Birazdan oluşturmuş olduğum hesapla da giriş yapacağım ve oyunları indirmeye başlayacağım, göreceksiniz. Aynen bu anlattığım yöntemlerle Çin hesabı oluşturdum arkadaşlar. Sizler de oluşturabilirsiniz iOS, iPad ve iPhone cihazlarınıza. Android için değil bu anlattıklarım, onu söyleyeyim. Şimdi buraya 20 bir dakika 265 152 46 37 diye rastgele bir telefon numarası girdim. Bu işlemleri yaptıktan sonra ekranın sağ üst köşesindeki seçeneğe tıkladığımız andan itibaren hesabın oluşması gerek. Eğer hesap oluşmuyorsa orada bir sıkıntı var demektir arkadaşlar. Çünkü ben ikinci bir hesap açmaya çalıştığımda Çin hesabı bazen hatalar verdi. Neden bilmiyorum ama sanki daha önce bir tane hesap oluşturdum. O yüzden ikinci bir hesap oluşturmama izin vermiyor gibi bu cihazda. Ama bir deneyelim arkadaşlar. Sağ üst köşedeki seçeneğe dokunuyorum. Dokunduğum andan itibaren evet, görmüş olduğunuz gibi burada Çince bir kırmızı yazı çıktı. Bu sorunları iTunes üzerinden destek talebinde bulunun gibi ya da orayla görüşün gibi bir tane Çince yazı çıktı. Bunu çevirdiğimde öyle bir anlam çıktı. Muhtemelen arkadaşlar hesabımda daha önce bir tane Çin hesabı oluşturdum bu cihazda. O yüzden ikinciye izin vermiyor olabilir ama bu anlattığım yöntemlerle siz de hesap oluşturacaksınız. Söylemiş olduğum gibi bazen hata verebiliyor arkadaşlar. Ama ben bir tane Çin hesabım vardı. O hesabımla giriş yapacağım şimdi arkadaşlar. Sizler de bunu göreceksiniz zaten ama tabii ki hesap şifremi göstermeyeceğim. Evet, ben Çin hesabıma girdim, kendi Çin hesabıma. Bakalım şimdi mevcut Apple kimliğini kullan diyerek seçeneğimizi kullanıyoruz. Giriş yapmam lazım arkadaşlar. Kendi daha önce oluşturmuş olduğum Çin hesabım vardı, hata vermeyen. Onu kullanıyorum şimdi. Burada hesabımızı girdik, şifremizi girdik. Tamam seçeneğine bastıktan sonra giriş yapmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve giriş yaptıktan sonra da oyunu yüklemem için bana seçenek sunması gerekiyor. Şimdi oyunu indirmeye başlıyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi yükle diye seçenek geldi. Sonuçta Çin hesabı oluşturdum ve Çin hesabımla bu oyunları oynayabiliyorum. Şimdi tekrar benden parola istiyor. Parolamızı girelim. Burayı yine görmeyeceksiniz. Parolamızı girdik. Görmüş olduğunuz gibi giriş yap seçeneğine dokunduğumuz andan itibaren ve indirme süreci başladı arkadaşlar. Zaten bunu indirirken göreceksiniz.
Ve aynı zamanda burada bu sayfanın altında önerilenler kısmında da diğer PUBG oyunlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir tanesi burada zaten görüyorsunuz. Bu da bir PUBG oyunu. Bunu zaten indirmiştik. Herhalde güncelleme mi geldi? Öyle bir şey. Bir bakalım. Sanırım yok. Bunu açmış lan. <laughs> Açtık neyse.
未来，地球受到源自异星文 明的威胁，在即将。
Evet arkadaşlar, olsun. Size bir tane PUBG oyununu iOS'te çalışıp çalışmadığını gösteririm en azından ki bu oyun da çok güzel. Yani gerçek bir mobil PUBG gibi arkadaşlar, onu da söyleyebiliriz. Tamam, hesap istemedi şimdi. Tamam arkadaşlar, ufak bir hata yaptık sanırsam, o yüzden. Her neyse, şimdi görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda karakterimiz var, işte oyuna başlıyoruz zaten, bağlanmasını bekliyoruz. Gerçek bir mobil PUBG arkadaşlar. PUBG oyunu biliyorsunuz bilgisayar sürümünün şu anda en popüler oyunlarından biri PUBG, yani Battlegrounds mı? Tam ismini bilmiyorum ama Player Unknown Battlegrounds mı, öyle bir şey bilmiyorum. Oo, bir tanesi çıplak lan, ne yapıyorsun lan? Burası çıplaklar kampı mı? Oha, kızı kovalıyor. <laughs> Adam çıplak çıplak. Oha lan. Oo lan, güncellemeden sonra çok enteresan olmuş bu. Altta da iki tane Skorsky midir nedir? Öyle bir koruma helikopterleri var. Görüyorsunuz gençler. O uçaktan atlayanlar oldu paraşütle. Bayağı atlayan oldu. Aslında ben haritaya bakıp nereye atlayacağımı seçebilsem. Şöyle bir bakayım. Nereye atlasak? Şurası uygun gibi abi. Yani oraya atlarsak baya baya malzeme çıkarırız gibi geliyor. Çünkü baya bir şehir orası, yani kalabalık. Oraya atlayalım, aynen atlayalım şimdiden. Oo abi, harbi güncellenmiş ha şey. Gençler, harbiden güncellenmiş oyun, çok enteresan özellikler. Bak, paraşütle atlamadan önce böyle kanatlı bir tane şey giymiş. Kamuflaj kostüm giymiş. Onunla atlayabiliyoruz. Çok güzel ya. Gerçekten süper olmuş. Evet arkadaşlar, bu da mobil PUBG. Zaten çok fazla göstermeyeceğim. Sadece birkaç böyle oynayacağız. Evleri zıpoflayacağız falan. Silah falan bulursak da fazla uzun göstermeyeceğim burayı. Sadece Çin hesabı nasıl oluşturulur Apple'da, App Store'da bunları nasıl halledebilirsiniz diye seçeneği göstermek istedim sizlere. Ben size anlattığım yöntem ile Çin hesabı oluşturdum ve o sayede iOS cihazıma indirdim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Hani Çin hesabı oluşturamazsanız suçu bende bulmayın arkadaşlar. Ben de tıpkı size anlattığım yöntemle yani Çin hesabı oluşturdum. O yüzden kimsenin aklında soru işaretleri kalmasın ama abi efsane değil mi ya? Yemin ediyorum efsane değil mi ya? Şuraya bakın gençler. Süper ya. Yani mobil PUBG abi. Of of of, silaha bak. Scar bulduk lan. Oha, Scar. Şuradan hemen şeyi alalım abi. Tamam, yeleği alalım.
Pantol değiştirelim mi? Pantol da değiştirdik. Ve şurada neyi, tabanca falan. Allah be, öldürdü lan. Abi ne ara sıktın ya? Dışarıdan sıkmış. <laughs> Neyse 94. olduk. Yani bir de bu oyunda arkadaşlar 100'ün üstünde adam bağlanabiliyor. Bazen 105 gördüm. Bazen 102 gördüm. Herhalde bir sınırı yok yani. 100'ün üstünde baya baya 150'ye kadar gidiyor gibi geldi bana arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, zaten görmüş olduğunuz gibi mobil PUBG işte. Bir de şurada bir tane mobil... Aha inmiş lan. Gerçek PUBG dediğimiz olay inmiş. Bir saniye. Bakalım abi ona da hemen. Şuydu işte. Ama bunda da yine bakalım inşallah hesap oluşturmamızı istemeyecek. Evet, dili tamamen İngilizce olduğu için gençler orada bir şey yapamıyoruz maalesef. İngilizce diyorum. Çince olduğu için dil seçenekleri arasında ne İngilizce ne Türkçe ne başka diller var. O yüzden oyunun içerisinde dil diye bir ayar yok yani. Adamlar sadece Çinliler oynasın diye yapmış. Sadece Çince dil seçeneği var. Onun dışında herhangi bir dil seçeneği yok arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Evet, PUBG moduna girebilmek için ekranın zaten burada görüyorsunuz paraşütlü bir tane ikonu var, resim var. Ona dokunduğunuz zaman hemen PUBG moduna giriyor. PUBG moduna girmesini de bekleyelim. Böyle bir ekran çıkıyor. Burada 4 arkadaşa kadar ekleyebilme özelliği var. 4 arkadaşınızla PUBG modunu oynayabiliyorsunuz bu oyunun. Bir de bu oyunun Counter Strike gibi arkadaşlar modları da var. Hatta geriye gittiğimizde gösterebiliriz. Multiplayer'lı diğer modları da var. Çok güzel. Yani sadece PUBG değil, bu oyunun özellikle Counter Strike gibi, CSGO gibi, yani Critical Ops gibi modlar da var arkadaşlar. Zaten burada görüyorsunuz 4-5 tane oyun seçeneği var. Bunlardan biri de PUBG. PUBG'ye giriyorum tekrar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde PUBG modunu açalım. Sizlere de oyunun nasıl bir şey olduğunu göstermek için hemen hızlıca girmeye çalışıyorum ama şu anda bağlantısı bunun çok geç. Niyeyse ya. Android'de daha hızlı gerçekleşiyor bu işler ama iOS'te biraz daha bekletiyor gibi geldi bana. Oyunumuz açıldı. İşte bu şekilde uçakta gidiyoruz, ilerliyoruz ve uçaktan atlayacağız. Aslında uçağa direkt bağlanmadan önce bir tane lobide şey yapıyorduk arkadaşlar. Bekliyorduk ama nedense direkt uçağın içinde bağlandık. O kadar bağlanma süresi gecikti ki arkadaşlar. Direkt uçağın içerisindeyiz ve paraşütle buradan atlayabiliriz. Görüyorsunuz atlayanlar var. O baya baya buradan atlayanlar var. Biz de şuraya bir yere atlayalım. Bunun da grafikleri baya iyi yani. Gerçekten asıl gerçek PUBG buna ben diyordum. Hani grafikleri çok güzel olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz. Ama bu oyunda sadece evin kapıları yok. Yani direkt evlere girdiğinizde, zıpofladığınızda kapılar falan açma gereği duymuyorsunuz. Zaten kapı yok oyunda, onu söyleyelim. Evlere direkt giriyorsunuz ve zıpofluyorsunuz. Hatta lootluyorsunuz da diyebiliriz.
Bir inelim abi. Şuradaki evlere inmeyi deneyeceğim. Şöyle biraz yan çizelim baba. Yan çizelim. Aynen iniyoruz. Tamam. Neredeyse ortaya bir yere düştük. Ve evlere de girelim hemen hızlı bir şekilde. Şu evlerin içerisine bakayım. Deminki gibi çabucak ölmezsem güzel olur. Bakın görmüş olduğunuz gibi kapı falan yok. Böyle ama elimizde bıçak var. Direkt başlar başlamaz bıçakla başlayabiliyoruz. Oo, şuradan hemen begi alalım. Şuradan hemen bandajı alalım. Ağrı kesiciyi de alalım. Çok güzel. Bakalım silah var mı? Burada silah yok gibi geldi. Yukarıya bir gezelim. Bu arada döndürürken çok zorlanıyorum ya. Niyeyse ekranı. Tamam, sis bombası, geç onu. Bana silah lazım hemen ilk etapta. Şurada sanki pompalı var. Pompalıyı alalım. Şuradan mermileri de alalım. Mermileri de aldıktan sonra ağzına sürelim mermileri. Ağzını burnunu kıralım. Tamam, mermileri zaten otomatik olarak sürmüşüz. Tamam, çok güzel. Bu şekilde rootluyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aslında bunun grafik ayarları var. Düşürebilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Şuradan vektörü alayım abi. Vektör çok güzel bir silah. Hemen pompalıya gerek kalmadan vektörü kullanalım. Böyle mermiyi de ağza sürelim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ayarlara bir bakalım. Ayarlar nerede bunun? Ayarlara girdik. Grafik ayarları nerede? Burada. Evet, grafik ayarları, önce müziğin sesini kıstım. Grafik ayarları da şu arkadaşlar. Bakın en düşük, iyi, yüksek, en yüksek gibi sıralanıyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ondan da grafik ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Daha iyi bir görüntü veya daha düşük bir görüntü elde edebilirsiniz. Düşük görüntüler tabii ki arkadaşlar oyunun hani eğer sizde kasıyorsa kasmasının önüne geçebilir. Görmüş olduğunuz gibi gerçek bir mobil PUBG arıyorsanız bu oyun tam size göre arkadaşlar. Şöyle etrafımıza bakalım. Oo, araba varmış. Hemen arabaya gidelim baba. Hemen arabaya gidelim. Araba kullanalım. Sanki bu oyunda mıydı bilmiyorum da araba kullanmak biraz zor, yani kontrollerini zor yapmışlar ama olsun. Şuradan arabaya binelim. Bindik abi. Aynen aynen. Yo, bunda iyi iyi. Bunda değil. Bunda mıydı zor olan ya? Bilmiyorum. Gerçi ayarlanabilirdi bu herhalde. Ayarlardan araç sürme butonlarını değiştirme özelliği vardı. Sanki kurcaladığımda öyle şeyler görmüştüm. Şuradan aracımızı da sürerek gidebiliyoruz zaten. Bir yerden bir yere. Bu arada alana doğru gitsek mi daha iyi olur gibi. Şöyle alana doğru gidelim. Alanı da görelim. Hatta sizlere alanın içerisine gidelim. Alanın içerisini gösterelim. Abi çok güzel değil mi ya? Gerçekten gençler, mobilde bir PUBG oyunu arıyorsanız ya ne Türkler ne İngilizler ne başkaları böyle bir oyun yapmıyorlar. Nedense bilmiyorum ama bunu Çinliler çok güzel yapıyor abi. Zaten sadece Çin mağazasında böylesine güzel bir PUBG oyunu görebilirsiniz gençler. Bu arada hasar mı aldım nedir bilmiyorum ama arabadan ineyim. Of, birisi sıkıyor yalnız bana. Şuradan yukarı, Allah seni kahretmesin. Nereden sıkıyor lan o bana? Şuradan kaskı giyelim hemen. Şurada da bir eğilelim, bekleyelim adamın gelmesini.
Bir dakika, nereden sıkıyorsun sen? He tamam, gördüm. Tamam, öl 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 seni alçak. Arabaya bindi, kaçıyor. Hayır. Hayır, kaçamazsın. Mermiyi yenile. Lan kaçırdık be adamı. Elimizden kaçırdık gençler, gördünüz mü? Ama geliyor. Gelsin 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 gelsin. Lan pompalıyla da çok zor o. Pompalıyla zor. <laughs> Evet neyse, kaçırdık gençler. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir tane daha var tabii ki, Terminator 2 diye. Bunu da görüyorsunuz ekranlarınızda. Yine Çince yazıyor. Çin mağazasında bulunabiliyor arkadaşlar. Bunu da zaten çoğunuza Android sürümünü göstermiştim. Gerçekten çok güzel gençler. Bu da çok güzel. Hani grafik olarak neredeyse bu hepsinden daha güzel diyebilirim. Çünkü çimlerin, otların falan görüntüsü gerçeğine en yakın bu gibi geldi bana. Onu da söyleyebilirim. Bunda da yine takımlı oynama özelliği var. Tabii ki şunu söylemeyin bana. Abi arkadaş nereden ekleyeceğiz? Nasıl yapacağız? Yani <laughs> gençler bilmiyorum abi. Tamamen Çince olduğu için bana da böyle oyunda arkadaşlık gönderenler genelde oyunu kurcalayıp hani çözen gençler arkadaşlarımız arkadaşlık isteği gönderiyorlar. Onlar arkadaşlık isteği gönderince ben de bir şekilde ekrana uyarı geliyor. Oradan kabul ediyorum falan, öyle oluyor. İşte görmüş olduğunuz gibi gençler, bunun hani biraz daha grafikleri daha iyi diyebiliriz. Şurada otun arasında saklanırız şöyle, değil mi? Aynen şu çalılığın arkasında böyle içinde saklanırız. Kimse bizi göremez, keşfedemez. Şimdi bakalım arkadaşlar, bu da bir başlasın, görelim. Bunun da ayarları var tabii ki. Ayarlara girdiğinizde bazı seçenekleri aktif edebiliyorsunuz. Burası kalite ayarları arkadaşlar. Bakın kalitenin değiştiğini hemen görebilirsiniz. Eğer oyun sizde kasıyorsa bu şekilde kaliteyi falan değiştirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sanki şu hangi, şu daha en iyisi, en iyi kalite seçeneği bu olsa gerek. Her neyse, oyun başladı gençler. Şimdi paraşütten inelim, bir bakalım, görelim neler oluyor. Şöyle tamam. Abi bunların Android sürümleri var. Android sürümlerini daha önce paylaştım. Bilenler var. Kanalımda bakabilirsiniz. Android PUBG ya da mobil PUBG diye paylaştığım bir sürü bunların yani 3 tane, 3-4 tane mobil PUBG oyunu paylaştım. Android, iOS ikisine de indirebilirsiniz aslında. Ama iOS'e indirmek çok meşakkatli olduğu için nasıl yapabileceğinizi kısaca göstermeye çalıştım. Yani Çin hesabı oluşturacaksınız gençler. Çin hesabı oluşturduktan sonra anca işte mobil PUBG'lere kavuşabilirsiniz. Onun dışındaki PUBG oyunları gerçekçi değil gençler. Söyleyeyim yani Türkiye veya bir başka yabancı App Store'dan indirdiğiniz PUBG oyunları o kadar da gerçekçi değil. Onu da söyleyelim. Ama bu Terminator 2 olarak adlandırdığımız PUBG oyunu gerçekten olağanüstü abi. Görüyorsunuz zaten grafikleri de çok güzel. Şurada bir tane araba var. Direkt arabaya inip arabaya almayı deneyeceğim gençler. Şuradan arabayı alıp arabayla gitmeyi deneyeceğim. Bakalım araba da bunda nasıl sürülüyormuş görelim. Şu arabaya bir binelim. Tamam. Sür abi. O işte bu abi. İşte bu. Bir dakika. Bunda nasıl dönüyorduk lan sağa sola? Bir dakika, sağa sola nasıl dönüyordum lan? <laughs> Oha, bir saniye. Bunda sağa sola boostlama olayı da var. Ama sağa sola döndüremedim arabamı ya. Acaba? He, tamam. Boostlayalım mı gençler? Bakın boostluyoruz. Of. <laughs> Şimdi ağaca çarparsam sıkıntı olacak. Süper. Abi işte bu ya, işte bu. Yani arabayı da sürebiliyorsunuz gençler, onu da söyleyelim. Bunda araba var. Hatta motor falan var. Yani çok enteresan şeyler var. Lan boostladık mı lan? Abi boostlamışız yine ya. Lan suya yardırmayalım da başka yere gidelim bir saniye. Tamam, başka yere gidelim bir saniye. Şöyle şuradaki evlere gidelim. Bir bakalım. Şuradaki evlerin içerisine girip bak bundaki grafikler nasıl gençler, çimler falan. Yani çok daha güzel değil mi? Bence en güzeli bu abi. Yani bana sorarsanız en güzeli bu. Şuraya çarptık ama inelim araçtan. Araçtan inme hangisiydi? İnsene kardeşim. Oo, şuradaki evleri buslayalım. Bak bunda evlerin kapısı falan var. Yani bu da çok güzel abi ya. Evin içi parlak, çok güzel. Her şeyi net görebiliyorsunuz. Grafik ayarlarını zaten gördünüz abi. Çok kaliteli grafikleri var. Şuradan merdiven var. Yukarı doğru çıkalım. Bir dakika. İnşallah burada birileri yoktur. Bizi öldürebilirler. Birileri var gibi lan. Abi burayı zıpofladılar mı lan hemen? Şunları alalım. Tamam. Mermiyi hemen ağza sürelim abi. Mermiyi sür ağza. Çok güzel. Abi, aha. Lan burada burada burada. Lan lan. Ne oldu? Bak. Öl öl. Öl. Öl hadi. Öl. Lan oha. Oha. Bak ben öleceğim. Öldü lan. Öldü, güzel.
<laughs> Abi yemin ediyorum şu dokunmatik kontroller var ya, beni çileden çıkarıyor ya. Bazen oyunda bir de kasıyor, neden anlamadım ama şu adamın çantasına bakalım. İhtiyacımız olan her şeyi bir alalım abi. Tamam, yelek var. Güzel, seviye 2 yelek miydi o bilmiyorum ama neredeyse hepsini aldık üstünden adamın. Tamam, şunları da alalım. Tamam arkadaşlar, işte bu şekilde bir bakalım sağa sola, gelen var mı giden var mı? Bu arada öbür silah da çok güzelmiş yalnız ha. Şu silah çok güzelmiş abi. Drop mu indirdi, ne yaptı lan bu adam? Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Şurada ekstra araçlar var. Değişik değişik araçlar kullanabiliyoruz. Onu da söyleyelim oyun içerisinde. Ve bunun gamepad ayarlarını yapmam lazım benim ki çok biraz sıkıntı bende. Çünkü gamepad diyorum pardon, kontrol ayarlarını iyi yapmam lazım abi. Çok sıkıntılı bende ya, niyeyse bilmiyorum ama şurada yine bir tane mavi aracımız var. Bazen lagda kalabiliyor gençler, niyeyse bilmiyorum ama bu oyunda neredeyse 100 kişinin üzerinde oyuncuyla oynanabiliyor. Onu da belirtelim. Bir bakalım çevremizde motor falan var mı? Motor falan varsa onları kullanalım dedim de şurada bir tane adam ölmüş. Çantasına baksak mı? Çantasına bir bakalım. Hiçbir şey yokmuş lan. Zavallı boşuna ölmüş yani orada. Şurada bir tane araç var. Bu aracı yine kullanabiliriz. Az önceki aracın aynısı. Görmüş olduğunuz gibi lagda falan kalabiliyor. <laughs> Ya hadi abicim, hadi hadi hadi. Evet, aracın yan... Oha lan, bir dakika. Aracı geçtik. Aracın yanına geldik, bindik. Görüyorsunuz bu şekilde. Dönmesi sıkıntı. Baya baya sıkıntı dönmesi yani, onu söyleyeyim. Şöyle döndürebiliyor muyuz? Dön abicim dön. <laughs> Ya bunu döndürmesi çok sıkıntıymış gençler. Oha. Yalnız var ya, sanki biri ateş ediyor gibi geldi bana. Boostlayalım. Of. Hıza bak. Hıza bak. Böyle istediğiniz yere gidersiniz abi. Alana bile girersiniz. Bakın alan nerede? Dışındayız alanın. Ez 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 ez. Ez lan, ezemedin mi be? Ezemedin mi? İn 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 in. Araçtan in. Araçtan in. İnsene lan. Lan insene abi şu araçtan. <laughs> Öldüremedik. Lagda kalıyor. Lan hadi mermi. Hay senin mermine de sana da şimdi dur. Abi çok zor ya, çok zor. Lagda kaldığı için hiçbir şey yapamıyorum gençler. Baksanıza silaha bile geçmiyor yani. Lagda kalıyor niyeyse çok anlamadım ama. Koş koş baba, koş koş, adam kaçıyor. Gençler lagda kalıyor, yemin ederim lagda kalıyor. Yoksa ben o adamın aklını alırım ama görmüş olduğunuz gibi laga bakın.
Arabayla mı gitsem diyeceğim, yattı adam. Adam yattı abi. Şunda mermi var ama niyeyse. Hadi. Öldüremedik. Şurada bir tane adam var, kaçıyor. Onun yanına gideyim. Bu oyun niye lagda kalıyor ya, anlamadım gençler. Vallahi önceden böyle değildi. Çok lag olmaya başladı enteresan bir şekilde oyunda. Anlamadım. Şurada bir tane adam var. Hadi hadi. Hadi öl. Lagda abi adam, bak adam görüyor musunuz nasıl lagda kalıyor gençler. Yumruğa geçelim. Bak durduk yere adamın canı gidiyor. Niyeyse anlamadım. O da lagda kaldı veya düştü, oyundan çıktı. Enteresanlıklar var. Bayağı lagda kalıyor. Oha ya, harbiden bu kadar da olmaz yani. Bu kadar da olmaz. Ya öldü bu adam ya bir şey. Bak burada geberdi zaten, gitti. Çantası düşer şimdi. Bakalım çantası düşecek mi? Lagdan dolayı çantası da görünmüyor. Şimdi geldi. Çantasına bakalım. Bayağı da bir şeyler var. Kask falan var. Ama çok laglı ya. Niyeyse anlamadım gençler. Çok fazla lag var. Demek ki bu yeni güncellemeleri beklememiz lazım. Bu oyun için yeni güncellemeleri beklememiz lazım gençler. Her neyse, bu videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için kanalımıza abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.